Merhaba arkadaşlar, hoşgeldiniz. Ben Sergen Gumus. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim, kanalım üzerinden yapmayı planladığım bir projeye başlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Gezi Önerileri adında daha önce gidip video çekmediğim yerler hakkında size biraz bilgi vereceğim. Seyahatlerinizde rehberlik edebileceğime inandığım bir seriye başlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Teşekkürler. İlk programda Ukrayna'nın butik şehri Lviv'i anlatmak istedim. Gerek coğrafi konumu, gerekse Türk vatandaşlarının sadece yeni kimlik kartıyla gidebilecek olması seçim yapmamı kolaylaştırdı. Ukrayna'dan siyasete girmeden kısa bilgiler verelim. Bir Doğu Avrupa ülkesi olan Ukrayna'nın nüfusu 2020 verilerine göre 48.457.000. Nüfusun %77.8'i Ukraynalı, %17.3'ü Rus, %4.9'u ise diğer milletlerden. Ukrayna 603.549 kilometre karelik yüz ölçümüyle Rusya'nın ardından Avrupa'nın en büyük ülkesi. Ülkenin para birimi grivna. Günümüz kurunda Türk lirası karşılığında 1 TL 3.35 Ukrayna grivnasına denk geliyor. Ülkenin resmi dili Ukraynaca. Fakat ülkede genellikle Rusça kullanılmakta. Biraz ilginç bilgilerden bahsetmek gerekirse Ukraynalılar evlilik yüzüklerini sağ eline takıyor. Dünyanın ilk anayasası burada hazırlanmış. Ukrayna dünyanın 4. en yüksek okuryazarlık oranına sahip. Ülke 7 önemli UNESCO Dünya Mirası'na ev sahipliği yapıyor.
Bölgenin kısa tarihinden bahsetmek gerekirse şehir 2. Dünya Savaşı sırasında kurulmuş. Şehrin adı şehri kuran Galicia Prensi Danilo'nun en büyük oğlu Leo. Ukraynaca söylemi Lev'den geliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği'ne katılmış, 1991 yılında ise bağımsızlığın ardından Ukrayna'ya bağlı bir şehir haline gelmiştir. Batı Ukrayna'nın en büyük, Ukrayna'nın en büyük 7. şehri Lviv'in nüfusu 755 bindir. Bunların %88'i Ukraynalı, %9'u Rus, %1'i Polonyalıdır. Geriye kalan %2'lik kısım diğer milletlerden. Lviv'e gittiğiniz zaman kesinlikle görülmesi gereken yerlerin listesini yaptım. İlk başta Rynok Meydanı var. 50 mükemmel yapı ile Rynok Meydanı Lviv'in kalbi diyebiliriz. Gezilebilecek bütün yerler Rynok Meydanı'na bağlanıyor. Rynok Meydanı ayrıca kentin politika, kültür ve ticaret merkezi konumunda. Opera binası. Lviv'in ziyaret edilmesi gereken mutlak yerlerinden birisi. Burası hemen hemen her gün konser, bale, opera veya tiyatroya ev sahipliği yapıyor. Avrupa'nın en iyi opera binası. Binanın dış yüzeyi göz alıcı güzellikle tasarlanmış. Benim gittiğim zaman hayretle gezdiğim Lichakov Mezarlığı var. Dünyanın en çok ziyaret edilen ve müzeye dönüştürülmüş mezarlığı. Burada 1675 yılından mezar olduğu söylenmekte. Bazı mezarlar ölülerin yaptıkları mesleklere göre tasarlanmış. Burada çok sayıda ünlü sanatçı, bilim insanı ve şehrin önde gelen isimlerinin mezarları var. Lviv'in en eski müzelerinden olan Eczane Müzesi var sırada. 1735 yılında askeri eczacı Wilhelm Natorp tarafından kurulmuştur. Simyacılar hakkında efsanelere ve ilaç tarihine ilgi duyanlar için Eczane Müzesi Lviv'de mutlaka gidilecekler listesine eklenmeli. Rynok Meydanı'nın en popüler mekanlarından birisi olan Lviv Handmade Chocolate. Burada neredeyse aradığınız bütün çikolata çeşitlerini bulmanız mümkün. Benim Lviv'de en çok etkilendiğim ve devamlı gitme arzusu uyandıran mekanlardan birisi de Beer Theater. Aslına bakarsak buraya bira tiyatrosu, bira fabrikası diyenler de var. Fakat burada sadece bira yok. Diğer içecekler ve mutfağı da gayet çok iyi ve fiyatları çok uygun. Hemen hemen her gün burada canlı müzik yapılmakta. Hadi biraz o müzikleri dinleyelim.
Yukarıya kart bırakıyorum. Tamamını dinlemek isterseniz sayfam üzerinden dinleyebilirsiniz. Sırada Cafe Manufacture var. Burası tam bir sosyal medya mekanı. Kafanıza baret takıp girdiğiniz zemin katta özel kahveden isterseniz üstündeki şekeri hürmüz ile yakıp size değişik bir gösteri sunuyorlar. Tavsiye ederim. Lviv'deki en enteresan mekanlardan birisi de Kryivka. Buraya Slava Ukraine parolasıyla giriyorsunuz. Slava Ukraine, şanlı Ukrayna anlamına gelmekte. Hatırladığım kadarıyla savaştan kalma bir sığınağı işletme haline getirmişler. Yeme içme fiyatları burada gayet uygun. Çalışanlar ise asker kıyafetleriyle servis yapıyorlar. Konsept olarak yine sosyal medyaya malzeme çıkaran mekanlardan birisi diyebiliriz. Bana Lviv için kaç gün ideal diye sorarsanız 2 gece ideal derim. 3. gün sıkılabilirsiniz. Nasıl gidilir? Ukrayna'ya sadece yeni kimlik kartımızla gidilebiliyoruz. Ülkenin başkenti Kiev'e veya Lviv'e Türkiye'den direkt uçuşlar mevcut. Fakat size tavsiyem araç kiralamayı düşünmüyorsanız Uber kullanın. Çünkü taksi fiyatları çok yüksek. Ne yenir? Ukrayna'ya gittiyseniz eğer kesinlikle borş çorbasını denemelisiniz. Lviv'de kruvasan sandviç yapan küçük mekanlar var. Bunları da denemenizi öneririm. Ayrıca Lviv'de et ve şarap tüketimi de çoğunlukla yapılmakta. Ülkenin para biriminden bahsetmiştik. Şimdi o parayla neler alabiliriz? Biraz onlardan bahsedeyim. Yaklaşık 150-180 gram T-bone ve şarap 130-140 grivna arasındaydı. 1,5 litrelik su 5 grivna, ülkenin özel vodkaları 80-120 grivna arasında. Biz Lviv'in şehir merkezinde bir apart kiraladık. 2 gün için yaklaşık 250 TL gibi bir rakam ödemiştik. Aslına bakarsanız 2 kişi 3 gün boyunca 1300-1500 TL arasında Lviv'de çok iyi bir tatil yapabilir. Tabi buna uçak biletleri dahil değil. Ne zaman gidilir diye sorarsanız bahar aylarında gitmenizi tavsiye ederim. Ve en önemlisini videonun en sonuna bıraktım. Covid-19 korona döneminde ülkeye giriş sağlanabiliyor mu? Türk vatandaşlarına kapısı açık ülkelerden birisi olan Ukrayna'ya son 14 gün içerisinde yüksek riskli ülkelere girişi olan kişiler için karantina uygulaması yapılıyor. Son 72 saati gösteren İngilizce PCR testi sonucunuzla ülkeye giriş yapabiliyorsunuz.
Tabii test sonucunuz negatifse. Gezi önerileri videomun ilkinin sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bunun gibi videoların gelmesine vesile olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.